Herkese merhabalar. Bu video biraz kendi kişisel, unutulmayan, çok beğenilen, iz bırakan oyunlar serisi olacak. İki tane belirtmem gereken şey var. Biri hiçbiri online oyun değil. İki de hani böyle bir, iki, üç, dört, beş diye değil. İki sınıf var. Bir beğendiklerim, bir de efsane olarak gördüklerim. Yani çok beğendiklerim diyelim. Ayrıyeten tabii ki de kişisel liste olduğu için oynayamadıklarım var, oynamadıklarım var, pek beni çekmeyenler var falan filan. Hani bu şekilde. Bir de sonuna oynamayı hedeflediklerimi koymayı düşünüyorum. Listeye şöyle beğendiklerimden başlayayım. Yavaş yavaş ondan sonra en beğenilenlere geçeriz. Şimdi ilk oyunumuz Warband Bannerlord. Esasında Mount and Blade de diyebiliriz. Çıktıktan çok sonra karşılaştım. Hatta haberim bile yoktu böyle Warband diye bir oyun olduğundan. Ama görünce çok içine çekti. Bir kere bir benzeri yok. Yani hani bir benzersiz bir oyun. Kendince bazı şeyleri de iyi bir şekilde yapabilmiş, kotarmış. Hani neredeyse uzun zaman başından kalkamamıştım oyunu anlayana, çözene kadar. Ama oyunun şöyle bir olumsuz bir tarafı var. Belli bir noktadan sonra oyunun mekaniklerini öğrendikten sonra, iyi bir seviyeye geldikten sonra tekrarlanabilirliği az oluyor. Hatta yok olmuş. İkinci olarak da şöyle bir eleştiri var. Eleştirim var. Warband tamam, zamanında da çok iyi bir oyundu ve artık ikincisi de çok beklenen bir oyundu. Bannerlord da geldi. Ama Bannerlord tam iki olarak gelmedi. Yani e, görsel olarak, kuşatma olarak bazı yaşam kalitesini yükselten, oyun kalitesini, oyun deneyimini yükselten tabii ki de yeniliklerle geldi ama tam o oyuncuların, özellikle o Warband tutkunlarının beklediği iki gelmedi. Biraz derinlik, e, modlarda da olsa tam o istenen derinlik herhalde yakalanamadı. Ben de Bannerlord'u hemen bir hevesle aldım. Ama Warband'den biraz bildiğim için oyunu bir türlü oyun o ilk tadı vermedi. Ama tabii ki de önceden de belirttiğim gibi ilk defa oynayacaklara, oyunu yeni keşfedeceklere tabii ki de büyük bir keyif verecektir. Onlara özellikle tavsiye ederim. İkinci oyunumuz Call of Duty. Eski oyunların bazı güzelliği var. Bir zorluk seviyeleri, iki de hikayelerde de olsun, oyunun diğer detaylarında da olsun biraz daha bir özen var. Bir daha bir zorluk seviyeleri vardır. E, bu Call of Duty'nin serinin markalaştıran oyunlarından bir tanesi. Bu oyunun sadece bir keskin nişancı sahnesi var. Başlı başına o bile yeter. Online oyunlara çok girmek istemiyorum ama bu oyunun online'ı hiçbir F P S oyununa zamanında baktırmayacak şekilde başarılıydı. O kadar da güzel bir oyundur. Onu da söyleyeyim.
Esasında en zirve denilebilecek sınıfta tam olabilirdi ama bu tarz bir geniş dünya oyununda bir tekrarlanabilirliği bana biraz az geldi. Hikayesi çok sağlam olduğu için, hikaye odaklı bir oyun olduğu için. Bir de hikaye odaklı oyunlarda bazen yapımcılarda beğenmediğim bir konu var. Türü karıştırıyorlar. Yani oyunun içerisine işte farm denilebilecek, kendini tekrarlayan görevler koyulabiliyor. Mesela bu oyunda bir M M O R P G unsurları bana kalırsa olmamalıydı. Yok aynı benzer yaratık gruplarını kes, yok şuradan bir şeyler topla. Bunu hikayesi de bu kadar güzel bir oyuna koymaları biraz tempoyu düşürdü. Ama hikaye olarak zaten bir roman alıntısı. Görsel olarak kendi döneminde de hala da çok başarılı. Ayrıyeten hikayeye bizim etki edebiliyor olmamız, sonuçları değiştirebiliyor olmamız da, bu da oynarken bile insanı ayrı bir etkiliyor. Ayrı bir diri tutuyor, öyle söyleyeyim. Şimdi de sıra geldi bir grup siville hayatta kalmaya çalıştığımız This War of Mine. Yandan görünümlü bir oyun olmasına rağmen atmosfer olarak inanılmaz içine çekiyor. Kurgusal olarak da bunu çok iyi başarmışlar. Resmen bu sivillerin hayatta kalma mücadelesini biz de yaşıyoruz. Zorluk ve atmosfer dışında ön plana çıkan en önemli özelliklerinden bir tanesi de rastgelelik. Sadece şöyle bir ipucu vereyim. Oyuna kimlerle başlayacağınızı belirleyebiliyorsunuz. Onların özellikleri de oyunun gelişimini etkiliyor ama oyunu kimle bitireceğiniz ya da kaç kişiyle bitireceğiniz ve ne zaman biteceği belli değil. Normalde işte böyle sonunu spoiler vermek hiç hoş değildir ama zaten oyunun pek bir spoiler'ı yok. Sonu da belli değil. Geldik bir diğer efsaneye, Diablo ikiye. Path of Exile'da ortaya tartışma konusu atılmıştı. Bu oyunlar esasında bir Diablo klonu, işte Diablo-like denilmesi lazım denilmişti. Şöyle bir yanlış tarafı var. Diablo'nun diğer seri oyunları da var. Yalnız öyle bir efsanelik durumu yok. Ancak Diablo iki like denilse Diablo ikinin yarattığı heyecanı, o verdiği etkiyi ortaya çıkan klonlar dense belki haklılık payı daha fazla olabilir. Zaten başlı başına bir oyun sınıfı oluşturdu. Benzerleri ya da klonları diyelim, benzerleri diyelim. Belli hikaye kısmını daha zayıf kalmış olabilirler. Ama hikayeyi bitirdikten sonraki kısımda Diablo ikiden daha başarılı olabilirler. Ama Diablo iki hem böyle sinematikleriyle, hem hikayesiyle, hem bölüm bölüm atmosferiyle, hem de döneminde yarattığı etkiyle inanılmazdır yani. Belki de eşi benzeri yoktur diyelim. Şöyle bakınca hala Diablo ikinin online kısmında da sezon sezon hala oynanmaktaymış.
Gelelim bir diğer efsaneye. Oyun dünyasının kilometre taşlarından bir tanesi Half-Life serisi. Esasında Half-Life'ı bir hafta önce bitirdim. İkinin de yarısındayım ama zaten konu direkt hikaye kısmını geçmeyeceğim. Benim için hikaye çok önemli olsa da. Bu oyun on yirmi yıllık oyunlar olmasına rağmen bu oyunları oynarken o zaman oyun dünyasında nasıl yenilikler, devrimler gerçekleşiyor, onları görmenize de çok yardım eder. Ayrıyeten hala bazı yapay zeka olsun, zorluk olsun, bir oyuna gösterilen özen olsun, hala şu an yeni çıkan oyunlardan da iyidir yani. Ben çoğu oyunu işte yapay zekası, düşmanın kolaylığı, bug, hata denilecek oyundan soğutan önemli eksiklikler olduğu için hani oynamıyorum bile, hiç girmiyorum. Ama bu oyun cidden etkileyici. Biri bile bayağı etkileyiciydi yani. Hikaye olarak inanılmaz hikayesi var diyemeyeceğim ama hem oyun dünyasında bir kilometre taşını oynamak istiyorum derseniz hem de bir genel kültür açısından bile gayet tavsiye edebilirim. Çoğu kişi için en iyiler kısmında olması gerekiyor ama ikisini de birleştireceğim. Firma aynı, çoğu şey aynı ama benzerlikleri bana göre çok fazla. Firma esasında gitgide kendisini de aşıyor, ivmesi bayağı fazla diyebilirim. G T A serisi ve R D R serisi diyeyim. R D R ikide artık zirveye ulaşmış durumdalar. Zaten zirve kısımları özellikle R D R ikide çok belli edildi. Grafik olarak çok üst seviyeye çekildi, detay olarak çok üst seviyeye çekildi, mekanik olarak en tepe noktadalar. Çoğu oyunda konuşma efekti sadece ağız açıp kapamayken neredeyse artık birebire yaklaşmayı falan hedefliyor firma. Mesela almadım G T A beşi. Bedava verdiklerinde girdim oynadım. Yani sadece insan bu kadar çok detay, bu kadar çok farklılık çok güzel şekilde nasıl yapılabiliyor dedirtiliyor. Genel anlamda bu Rockstar'da bu his oluşuyor. Ama nedense hikayelerde ve sonlarda benim çok önem verdiğim, orada beni yakalayamadı. O tepe zirve noktası gelmiyor diyebilirim. Online oyunları zaten sıralandırmıyorum ama online kısmında da başarı genelde oyuncuların kendi, kendi ekmeğini kendileri çıkarması sayesinde oluyor gibi bir görüntü var. Deri ceketli abimiz Max Payne. E, ne zaman yavaş çekim, uçarak hareketler yapılsa, bir ölüm gerçekleşse akla gelen oyundur. Herhalde bu yavaş çekim, ateş etmeyi hayatımıza sokan oyun olabilir. Ayrıyeten başına çeşitli olaylar, üzücü olaylar gelen Max Payne'in ruh dünyasını da yansıtabilen ve de bunu iyi şekilde yansıtabilen bir oyun olduğu için bu oyuna da değinmesem olmazdı. Unutamadığım iyi oyunlar arasında. Yavaş yavaş artık kendi zirvelerime geçeyim.
İlk oyunumuz Skyrim. İlk haritasını gördüğümde şöyle incelerken haritayı görünce ya ben bu oyuna girsem bitiremem diye korkarak belki yıllar boyunca almamıştım. Aldıktan sonra herhalde iki üç kere bitirmişimdir. Şimdi normalde hikayeli oyunları ikinci kere oynamam ama oyunun zaten gözünü korkutan tarafı büyüklüğü, ama şöyle de bir avantajı var. Firma diğer yan görevlere de diğer hikayelere de gayet özen göstermiş, detaylı işlediği için diğer kısımları da sizi sürükleyebiliyor. Yani bir şekilde vakit geçebiliyor. Devasa da bir harita var. Hem farklı sınıflar hem farklı meslekler derken mekanikleri olsun, hikayesi olsun, eşyası, modları, ayrıyeten görsel güncellemeler de geliyor. Modcular da oyunu başka noktalara çekebiliyorlar. Hatta resmi kanal bazen modcuları takip ediyor. Ama bir kilometre taşı olarak kesinlikle tavsiye ederim. Geldik Assassin's Creed. Enlerim arasında olmasına rağmen serinin belli noktasından sonra koptuğum bir oyundur. Altair, Ezio, Osmanlı dönemiyle ilgili bir kısmını oynamıştım ama o o kadar artık keyif vermemeye başlamıştı. Ama Ezio ve Altair dönemi cidden çok keyif vermişti. Ondan sonra bir koptuk seriyle. Oyunun başlangıcı şöyle. Biz Desmond diye bir barmeniz. Bizi bir firma kaçırıyor. Desmond'ın kökeni Haşhaşi tarikatına üyeymiş. Bunun hafızasından, genlerinden bir yolculuğa çıkılıyor. Yolculuk da Kudüs'e uzanıyor. Dinlerin de kesişme noktası olduğu için bu Haşhaşi tarikatının gerçeğini bilmem de oyundaki durumumuz şu. Tabii ki de günümüzde de olduğu gibi o dönemde de bazı güç dengeleri var, yönetenler var, güç odakları var. Grubumuzun suikastçı inancı deniyor. Kendi bir yapıları var tabii ki de. Hem olan bitenden çok haberdarlar hem de bu düzene suikastçı olarak zaten isimlerinden de geliyor. Suikastlerle bazı dokunuşlar gerçekleşiyor. Tabii suikastçı oldukları için dokunduğumuz ölüyor genelde. Genel karşı olduğumuz grupta tapınak şövalyeleri, bir de o dönemin gücü elinde bulunduranlar. Biraz eleştirel bir yaklaşım var. İşte bu hükümdarlara, ruhban sınıfına, diğer gücü elinde bulunduranlara biraz daha yakından bakıyor. Ve dediğim gibi bazı gerektiği zaman dokunuşlar yapan bir grubuz. Grubun üyesiyiz. Oyun içerisinde bir parkurda bir müzik çalmaya başladı. Seslendirmeye, müziklere çok dikkat eden biri değilimdir ama genelde bu seslendirme ve müzik işlerine değer veriyorsa bir firma çok güvendikleri oyuna bu müzik işlerine giriyorlar. Galiba firmalarda şöyle bir şey oluşuyor. Cidden iyi bir oyun yaptık, şimdi bu müziksiz olmaz diye mutlaka bir müzik işi giriyor. Özellikle birinci ve ikinci Ezio ve Altair serilerinin müziklerini de tavsiye ederim.
Bir diğer oyunumuz Championship Manager'dan başlayıp bir yerden sonra artık o rekabetin bitip tek firma halinde devam etmesi. C M F M serileri. Etrafımdan da bildiğim kadarıyla C M varken F M pek tercih edilmezdi. Ama o seri yok olunca F M zaten tek başına kaldı. C M'nin bir yazılarla gördüğümüz oyunu vardı. iki bin bir iki bin iki sezonuydu herhalde. Ondan sonra üç dört geldi yukarıdan nokta halinde takip edebildiğimiz. Sonra F M. Şimdi F M'ye de bakınca e, maçları bu kadar görsel şekilde izleyebilirken e, kimse neden bundan mahrum kalmak istesin? Tabii ki de olması gereken şekilde biraz daha ağır, eleştirebileceğim yönü daha ağır bir şekilde devam ediyor. Biraz daha role play'e de kayılmış durumda. Ama hala yazılım olarak eksik kısmı C M'de olan pozisyon, defansta şurada dur, hücumda burada dur, daha ayrıntılı şekilde komut verilebilirken, çizilebilirken maalesef bu kadar yıl geçmesine rağmen bu oyunda o yok, o eksik. Şöyle söyleyeyim, futbolla ilgileniyorsanız, bu oyunu oynarsanız bir aydınlanma yaşayacağınızı, en azından neler dönüp bittiğini biraz daha iyi anlayacağınızı iddia edebilirim. Ayrıyeten bir de şöyle bir kısmı var. Bu kadar kişi hem yöneticilik hem menajerlik görevi de veriliyor. Bir anda kendinizi hiç bitmeyen bir serüvenin içerisinde, bir pembe dizinin içerisinde bulmuş gibi hissedebiliyorsunuz. Öyle de bir enteresan tarafı da var. Geldik Yunan mitolojisinde yer altındaki ölülerin tanrısı Hades'in, Hades'in başka bir deyişle oğlunu canlandırıyoruz. Belki bu en tepede olmasının nedenlerinden bir tanesi beni çok şaşırtması. İlk bakarken yani ne basit işte bir parkurda kesip kesip duruyorlar demiştim ama öyle değilmiş. Bir güzel tarafı da birçok şeyin çok yakışır şekilde üst üste denk gelmesi. Nasıl desem, roguelike bir oyun. Durmadan ölüp ölüp duruyoruz ya da bir yerlerden geçiyoruz. Bir şeyler bitiyor. Ama biz yer altında, ölülerin arasında, ölüler tanrısının oğlu olduğumuz için her şey normalleşiyor. Üstüne çok tatlı diyaloglar koyulmuş. Tabii ki de akrabalarımız Yunan mitolojisindeki tanrılar. Diyaloglar, espriler çok tatlı. Müzikler, firma kendi arasında müzikleri de yerleştirmişler. Öyle de bir, bir tatlılık da var. Tabii ki de diyaloglar çok önemli olduğu için gerekiyorsa hemen Türkçe altyazıyı indirin derim ya da Türkçe çevirmeyi varsa hemen indirin derim. Ayrıyeten ilerleyeyim ilerleyeyim en üst seviyelere geleyim diye bir hırs yapmadım ama benim gibi petsiz devam etmeyin. Hemen Hades'te pet nasıl edinilir ona hemen bir bakın derim. Ben oyunu bitirdim, birkaç seviye ilerledim hatta oyun sonu. Hala petim yok.
Desperados görmemle ben bunu oynamalıyım demem bir olan oyunlardan bir tanesi. Hatta şöyle söyleyeyim, ilk fırsat bulduğumda hayatta bağımı kopartıp oynadığım oyunlardan bir tanesi diyebilirim. Hani koltuğa mıhlanıp. Commandos'ta oynamış biri olarak yarım yamalak bu oyun kadar bir çekmemişti beni. Grafikler işte zamanında belli bir seviyede olmasına rağmen bir şekilde atmosferi olsun, hikayesi olsun, hatta çete grup içerisindeki çatışmalar, hatta işte ara sahneler de var. Bir şekilde kendini çekiyor. Farklı farklı karakterler, onları kullanarak kendinize göre bir e, başarı elde etmeniz, zorluğu da gayet iyi seviyededir. Kafanızda bayağı çalıştıran bir oyun olduğunu da söyleyebilirim. Zorluk seviyesi de iyiydi. Görselleri şu anda kötü gelmesine rağmen oynarken gayet de içine çekiyor sizi görsel olarak. Çok eski bir oyun olmasına rağmen şu anda bile benzeri bulunabiliyor mu bu seviyede? Şüpheli olduğum bir strateji oyunu. Ben herhalde Orta Çağ dönemi Medieval Total War. Burada görsellerde işte başkasıyla Definitive Edition son sürümünü vermişler ama ben herhalde Orta Çağ bir oynayabilmiştim. Ondan sonra bu seriyle de koptum. Ama hem bir siyasi haritası vardır. Şöyle göstereyim. Hem buna benzer bir siyasi haritası vardır. Sizin ekonominizde vardır. İş dünyası, o dönemin iş dünyası, tüccarları, suikastçiler, ruhban sınıfınız, ruhban sınıfıyla çeşitli işler dönebiliyor. Yani siyasi hamleler gerçekleşebiliyor. İşte şehirlerinizi, ordunuzu geliştirmeniz gerekiyor. Bunlar var. Bu siyasi harita çok detaylıdır, karmaşıktır. Diplomasi de vardır. Ayrıyeten ordunuzu geliştiriyorsunuz. Bir de her türlü oyunun bittiği yerde bir de savaş sahnesi vardır. Siyasi haritada ayrı taktikler üretirken bu savaş sahnesinde de ayrı taktikler üretmeniz gerekiyor. Hani savaş alanları da bir o kadar detaylı ve başarılıdır. Bazı oyunları görüyorum siyasi taktik haritası olabilen ya da işte savaş alanları. Zaten ben de mesela Age of Empires falan oynadım. Bir sürü oyun oynadım da bu hepsinin bir arada olduğu ve hepsinin de gayet başarılı, etkileyici olduğu bir oyun. Bir bu Total War'ın eski serilerinde görebildim. Yeni bilgisayarlarda çalışmama gibi durumlar olabiliyormuş ama yani unutamıyorum, ben ne yapayım. The Walking Dead serisi. Bir tane oyun aldım. Sonra diğerini almak zorunda kaldım. Ondan sonra diğeri, diğeri derken sonuna kadar geldik. Oyun tam bildiğiniz karakteri yönlendirdiğiniz bir oyun değil. Ama elinizi de klavyeden, fareden falan çekemiyorsunuz. Durmadan bir hikayenin içerisinde de tutuyor sizi. Ayrıyeten seçimleriniz de hikayeyi etkiliyor. Ayrıyeten şöyle de söyleyeyim. Galiba yani şu oyunu beğendiğime göre ben bayağı hikayeciyim ama son olarak da, yani hikayenin sonu olarak da en iyi sona sahip oyunlardan bir tanesi. Öyle de efsane bir sonu vardır. Onu da belirteyim.
Evet, artık zirvenin son oyunu BioShock serisi. Bu da eski bir oyun. Zaten ben de yıllar sonra alıp oynayabildim. Zaten bambaşka bir dünya yaratılmış. Kurgu, tasarım, atmosfer zirvede. Zorluk, korku, gerilim çok tadında verilmiş. Ben şöyle söylüyorum geçmiş oyunlara bakınca. Geçmiş oyunlarda ya yapımcılar da biraz daha mı iyiymiş diyeyim ya da oyunculara biraz daha mı saygı varmış diyeyim. Eski oyunların tadı bir başka. Zorlamaları olsun, oyunlara verilen özen olsun sanki biraz daha üst seviyede, onu da söyleyeyim. Müzikler tabii ki de bu oyunda da var. Hatta seslendirme sanatçıları müzik işini de halletmişler. Hikaye ayrı güzel ve sonda kendisi gibi özel ve biraz karmaşık da bir sonu vardır. Belki olup olmadığını bilmediğim çok güzel oyunlar bile vardır da iyi olduğunu düşündüğüm bir de hayallerim var. E, Desperados'un son oyunu, Last of Us serisi, God of War, Detroit Become Human hikayesi iyi olabilirmiş gibi geliyor ama herhalde ilk fırsatta oynayabilirsem Baldur's Gate üç. Çok güzel puanı olan benzer sınıfta bir oynamıştım ama orada bir tempo eksikliği vardı. Bilemiyorum ama Baldur's Gate'in çok keyif vereceğini düşünüyorum. Tabii görüldüğü üzere eksiklerim zaten zevk meselesi olarak uyuşmazlıklar olabilir ama umarım keyifli ve faydalı bir video olmuştur. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.